Meli Beli. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight videosu çekiyoruz. Ama hiç oynamadım. Şaka. Arkadaşlar, ben bunu baya ben eskiden, çok eskiden, 3 yıl önce, 2 yıl önce, 4 yıl önce falan vardır. Bu oyunu oynuyordum. Ama bu hesap çalınmış, silinmiş. Ben bilmiyorum. Ama bu telefon yeni ya. Allah Allah ne yapmasın ya. Çok güzel. 4 yıl önce oynuyorduk babamla. Ama şimdi <laughs> gitti. Çok üzüldüm. Ama çok hayalet diye bir şey vardı. Pençe. Adam o bölgeye gidince can alıyordu. Yani can dolduruyordu. Anladınız değil mi siz? Yani adam bir türlü can dolduruyor. Hile yapıyor adam. Ama en baştan. <laughs> Ama Surge miydi? Neydi bunun adı? Sark. Sark. Yani Sark işte. Kafama bir tokmağı vuruyor. Ama bunun kaçmanın bir taktiği var. Geriye geriye doğru gidiyorsun ama arkadaşlar. Bu olmazsa da biz duellolar çekeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Ama sizin için yapmaya çalışacağım. Allahu Ekber. İşkence roundu başlasın Sarge. Sark. Hanedancı beni yıkamış. Sen yıkamışsın lan. Ata diye bir kanal var. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ata. Çok iyi Shadow Fight çekiyor. Benden daha güzel oynuyor adam. Adam hatta çok oynamış. Benden pro yani. Ama artık 4 çekiyor. 3 çekmiyor. Ama ben size ezik video atıyorum. Şaka arkadaşlar. Ezik video atmam ben size. Pro videolar atarım yani. Yes bro, takipçilerim için. Ama bayağı zor zor görünüyordu. Çünkü imkansızdı, çılgındı bu. Ben bunu ilk defa Allahu Ekber. Allah'tan korkuyorum. Sana korkmuyorum lan. Ne oldu lan? Ne oldu ya? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Canımın yarısını indirdim lan. Arkadaşlar, ben çok korkuyorum. <clears throat> Oyundan çıkabilirim yani, çok korkuyorum. Şaka lan takipçilerim için. Ben takipçilerimi asla yalnız bırakmam. Takipçilerim. Of of. İhtiyarlar kadını karar verdi mi? O arkadaşlar, bu ne böyle ya? Bu ne böyle? Bu ne böyle? Bu direkt geliyor üstüme. Ne yapıyorsun lan sen?
İhtiyarlar kaderine karar verdi. Kaybettim arkadaşlar ya. Kaybettim diyecek. Üf arkadaşlar ya. Keşke onu da oynasaydık. Ama yenisi işkence. Bir tane vurdun mu yani can bile götürmüyorsun. Yani bir vuruşla Allah kahretmesin reklam. Reklamlarda arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, hallettim. Yes. Ha. Yine mi? En baştan hem de. Arkadaşlar şaka değil. Yani en baştan değil. <laughs> Ben bunu şaka zannettim, Allah'tan buradayım yani. Başka yerde olsaydım çekmezdi. Benim mobil verim yok arkadaşlar, bakın. Bu annenin telefonu mu diyecekseniz hayır değil. Çünkü mobil verim yok. Bakın arkadaşlar. Mobil veri kullanılabilir değil yazıyor arkadaşlar. Yani bu benim telefonum gerçekten. Hattım da yok. 18 yaşında olsam şu anda yani 18 yaş üstünde şey yapıyorlar. Hat veriyorlar. Yani <laughs> siz babanın telefonundan babası izin vermiyor diye kaç gündür video çekmiyor demeyin sakın. Çünkü hanedancı beynini yıkamış. Arkadaşlar ben neden böyle girdim? Teslim ol. Tamam. Teslim olacağım ben. Biz bunu yenemeyeceğiz belli değil. Ama biraz kasacağız arkadaşlar. Çünkü vaktimiz yok. Bu bizim zamanımızı aldı arkadaşlar. Kolay. Ani isyan. Yenince ne oluyor göstereyim mi arkadaşlar? Yenince çok büyük bir rahatlık oluyor. Hı, hı. Asi. Seni ben yendim ki Asi. Sen kimsin? Sen benden çılgın görünüyorsun. Hayır, sen benden. Ben senden çılgın görünüyorum. Bu can dolduruyor ama senin hiçbir şansın yok Ozi. Ay, Asi. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Ne biçim şaka? Kılıcını kırdım. Üf, arkadaşlar biz bunu fena yendik. Dırr. Bu bağırdı. Ah, ah, ah. Asi gel bakayım Asi. System. It's so my games. It's so my game. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum lan? Sen kimsin oğlum seni? Sen kimsin oğlum? Sen kim oluyorsun lan? Cumhurbaşkanı mısın lan sen? He? Cumhurbaşkanı. Asi. Hı. Arkadaşlar bu Asi'yi yemek çok kolaydı ya. Tokatladım 2 dakikada. Bu neymiş böyle ya? Osuruk paralar geldi. İşte her zamanki bir gölge gücü 3 4 gölge gücü 23 para da. Yani en fazla parası bende şu an arkadaşlar.
Kafayı yiyeceğim ya. Reklam reklam reklam.
Ya arkadaşlar reklam reklam reklam, ben de bıktım. Şu operayı yükleyeceğim. Arkadaşlar bekleyin siz, yine bu bug'a giriyor. Arkadaşlar oyun dondu yine, yine mi?
Allahu Ekber, ne oluyor? Eşhedü en la ilahe illallah.
Dur oğlum, sakin ol, ne oldu? İnternete giriyorum, sürekli karşıma reklam çıkıyor.
Tövbe tövbe.
Bir de
Evet. Bende de çıkıyor. Bende de çıkıyor. Dur şu reklamı yeter. Atlatalım ya. 10 dakikamızı yedin ya. 4 dakikamız kaldı. Ciddiyim ben. Ama arkadaşlar, öyle bir kolay yeniyorum ki şu, siz taktik verin bana. Yani ben bunu nasıl yenebilirim? Yani ben duellolara girip de yapabilir miyim diyorsanız, hayır, duelloya 5 2 3 tur girdikten sonra elmas istiyor girmek için. Ben bekleyeceğim mi hep böyle? Ya da ben o turnuvada kolay yazıyordu ya, oradan baya bir para kazanacağım. Ama orada ezik parası veriyor. Ben ne yapacağım arkadaşlar yani? Mecbur oradan kasacağım değil mi? Ya da ben gölge gücü kazanmam lazım benim. Ama duello da baya kötü arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bunun kadar veriyor. Yani <coughs> şeyde olan var ya oradaki. Az önce yazdım. Asi. Asi dedi. Sen kimsin oğlum? Oğlum bu ezik lan. Oynamasını bilmiyor. Bu AFK. Sen kimsin oğlum ha? Ben hiçbir mantık kaybetmem oğlum. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen hayırdır lan sana? Ben yılların Shadow Fight'çısıyım, hayırdır? Ben eski oldlar bilir. Ben eski oldlardanım oğlum. Shadow Fight'ın eski olduyum ben. Uy, Ayazemin Türk yaptım. Gerçek adım Ayazemin Türk zaten. <laughs> Ayaz. Reklam olmasın arkadaşlar. Reklam yapmayın sakın, para cezası gelir. Heh, abi geldi abi. Heh, gerçi zaten. Oha lan. Oha, ne diyor oğlum? Ne oldu lan benim? Uy. Oğlum bayağı geliştik. Bak. Oğlum bayağı geliştik biz, değil mi oğlum? Size oğlum diyemem. Ama takip. Kanka diyebilirim ama, değil mi? Oha lan, normal oldu. Zor normale döndü arkadaşlar. Aa, arkadaşlar normale döndü.
Arkadaşlar bu ne? Ne oluyor böyle? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Gelme gelme gelme. Ben seni buraya sıkıştırdım. Sağ ol. Ne yapmasın? Allah! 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 Takipçiler çok sinirlendim. Arkadaşlar bakın. Çok sinirleniyorum ben. Sinirlenince ben bağırıyorum. Şu anda sakinim, videodayım. Annem babam gelir diye videom bozuldu. Annemin mi? Arkadaşlar. Annem mi kızıyor diyeceksiniz de. Çünkü internette herkes anneme bir şey yorum yazar. Şaka. Bunların hiçbirini söyleyemem. Uy, takipçiler için yaptım işte. He, he. Artık korkmuyorum, normaldeyiz çünkü. He, he, he. Kime acımayacaksın oğlum? Arkadaşlar seni iyi yetiştirmişim. Eyvallah. Allahu Ekber. Kalbim küt küt atıyor arkadaşlar. Allahu Ekber.
Ha. Arkadaşlar, kaybetmedim, merak etmeyin. Hala daha random var arkadaşlar. Merak etmeyin, kaybetmeyeceğiz. Arkadaşlar. Dur lan. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, yendim. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Sağda solda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Yendik boss arkadaşlar. Görüşürüz.